Sorumuzu incelediğimizde as contradictory health advice appears in tabloid newspapers on a daily basis. Yani günlük bazda hemen hemen her gün anlıyoruz buradan. Tabloid gazetelerde, küçük resimli gazetelerde arkadaşlar. Şuradaki şu kelime çok önemli. Contradictory yani çelişen, hani ortak mantıklı değil de çelişen sağlık tavsiyeleri. Hani bir şey kimisi faydalı kimisi zararlı diyor ya, işte öyle düşünün. İşte bunlar göründüğünden, değil mi? Göründüğünden, bunu çünkü gibi düşünürsek eğer ya da göründükçe de diyebiliriz. Bakalım hangisi olacak? İkisi de birbirinden çok uzak değil aslında. People argue, tartışırlar. Whether sunlight is beneficial or harmful to human health. Evet, yani güneş ışığının insan sağlığına faydalı mı zararlı mı tartışırlar. Olup olmadığını tartışırlar. Evet, contradictory'yi çok güzel bağlayan bir şık. A şıkkı çok iyi bir aday. Hemen diğer şıklara bakalım. Sunlight does not just affect your state of mind but your body. Tamam da contradictory yani hani çelişen, böyle tartışma yaratan, çekişmeli, tartışmalı bir şeyden bahsediyoruz. Ama güneş ışığının faydasından bahsetmişiz. Hayır arkadaşlar, gazete gözükmesiyle alakalı bir şey değil. The ultraviolet B radiation in sunlight encourages your body to... Tamam ama burada işte D vitamini oluşmasından bahsediyor arkadaşlar. Bununla da alakalı bir şey değil. Tavsiyeler ve birbiriyle çelişen tavsiyeleri daha çok düşüneceğiz. Children in sunny Australia have been found to be more prone to egg allergy. Burada yumurta alerjisine daha yatkın olmasıyla hiç alakası yok. It is too much sunshine that poses the problem when skin cancer concerned. Şimdi burada it dediği şey ne? It is too much sunshine. Buradaki it illa anlam olmak zorunda değil. Buradaki sunshine'dan bahsediyor. That poses the problem. Problemden bahsetmiş. The problem diyor. When skin cancer is concerned. Yani deri kanseri düşünüldüğünde problemi yaratan şeyin işte fazla güneş ışığı olduğundan bahsetmiş. Ama burada bakın bir tavsiye olacak ve tavsiyenin tam bir tutarlı bir tavsiye değil, böyle tartışma yaratan bir tavsiyelerle dolu olduğunu düşünürsek bununla da alakası yok. Yani A gibi hiçbirisi tamamlayamamış. Ve şuradaki yapıya da bakarsanız the problem diyor. Burada the problem dediği zaman daha önceden bir problemden bahsetmiş olmam lazım. O zaman böyle bir şey de yok. Demek ki E'yi bu şekilde de eleyebiliriz. D şıkkındaki Sunny Australia demekle buradaki yine contradictory'e yine bir cevap yok. Bundan dolayıdır ki arkadaşlar cevabımız A olacaktır. Çok güzel bir şekilde contradictory ve argue kelimesi birbirine bağlanmış ve diğer taraflarda uyumlu.